Askere gidecek olan gençler, askere gidecek yakını olan herkes, anneler, babalar. Askerin bir gününün nasıl geçtiğini merak ediyor musunuz? O zaman haydi ekran başına. Bugün sizlere Bilecik'teki ikinci Jandarma Eğitim Tugayı'na bağlı dokuzuncu Jandarma Eğitim Alayı'ndan sesleniyoruz. Bugün sizlerle birlikte huzur ve güvenliğimizin teminatı olan Kanun Ordusu Jandarma Genel Komutanlığı'nın eğitim birliklerinde Acemi Erlere nasıl bir eğitim verildiğine şahit olacağız. Acemi Erlerin askerde yirmi dört saati nasıl geçiyor? Gelin hep beraber öğrenelim.
Arkadaşlar günaydın. Saat altı. Hadi kalkın.
İster Kars'ta, ister İzmir'de, ister Ankara'nın bir köyünde yaşananlar belki gelenekler dışında hep aynıdır. Bir celp gelir ve halen anne babalarının gözünde birer ana kuzusu olan erkek evlatları sevinç gösterileri eşliğinde birliklerine yolcu edilir. Böylece Türk genci askerliğe ilk adımını atmış olur. Bu gördüğümüz gençler yurdumuz, yurdumuzun dört bir tarafından birliklerine katılarak kutsal askerlik ocağında görev başı yapan acemi erlerimiz. Onlar içinde bulunduğumuz dokuzuncu Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı'nda kendilerine verilecek temel askerlik eğitimi sonunda yetiştirilmiş birer Mehmetçik olacaklar. Komutanlıkta güne başlama saati altı. Kişisel temizliklerini tamamladıktan sonra kahvaltıda buluşan acemi erler sonrasında sabah yoklamasına katılıyorlar.
Üçüncü takım. İkinci takım. Kalk. Sol.
Kahvaltıdan sonra yapılan yoklamanın ardından eğitim alanına gidecek olan acemi erler burada saat on iki otuza kadar o günkü eğitim çalışmasına katılacaklar.
Kalk! Birinci takım savaş sıvasında bir subay, bir astsubay, dört uzman jandarma, altmış sekiz acemer ile
Görüş ve emirlerinize hazırdır komutanım. Beşinci bölük. Günaydın. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun.
dokuzuncu Jandarma Eğitim Alay Komutanı Jandarma Albay Nuri Öztürk'le birlikteyiz. Komutanım, Acemi Erlere burada verdiğiniz eğitimleri bize anlatır mısınız?
Tabii ki. Acemi erler bizlere asker şubelerinden sevk edildikten sonra biz bunları iyi bir asker olarak ruhen ve bedenen yetişmiş olmalarını sağlarız. Yine bu erlerimizin gidecekleri kadro birliklerinde yapacakları görevlerle ilgili ihtiyaç duydukları her türlü eğitimi veririz. Yine bu erlerimizin askerlik yaşamında ve sivil yaşamlarında iyi bir vatandaş olarak ihtiyaç duydukları konularda eğitiriz. Bunlar doğal afetlere karşı korunma, depreme karşı korunma, insan haklarına saygılı olma, okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretilmesi, e, aile sağlığı ve üreme sağlığı konusunda eğitilme ve bu gibi konularda eğitimleri verirler.
Acemi erlerin komutanlıkta aldıkları eğitim dört haftadan oluşan temel askerlik eğitimi ve altı haftadan oluşan branş eğitimi oluşturuyor. Temel askerlik eğitimi, acemi erlerin askerliğe ilk adımlarını oluşturduğu için ayrı bir öneme sahip. Bu eğitimin bünyesinde yer alan savaş beden eğitimi çerçevesinde erlere vücut dayanıklılığını artırmak amacıyla mekik, şınav, barfiks, halat çekme, koşu ve yüksek atlama eğitimleri veriliyor.
Elini değiştireceğim. Ateşinle beni destekle. Ateşimle. Şimdi.
Dört haftalık eğitim süreci ise yanaşık düzen, teker muharebe, atış ve yurt sevgisi eğitimlerinin ardından son buluyor. Komutanlıkta eğitim ve öğretim faaliyetleri en uygun koşullarda icra edilmekte ve bu faaliyetler sahip olunan en yeni sistemlerle desteklenmekte. Bundaki ana amaçsa muharebe sahasında hayatta kalmayı başararak her türlü muharebeyi kazanabilecek nitelikte Mehmetçikler yetiştirebilmek.
Acemi erlerimiz burada mekanik nişancılık eğitimi alıyorlar. Şimdi erlerimizden biriyle sohbet edeceğiz. Seni tanıyabilir miyiz?
Fatih Çakıroğlu, Trabzon.
Fatih, burada şu ana kadar aldığınız tüm eğitimleri bize anlatır mısın?
Askerlik eğitimimiz temel askerlik eğitimiyle başladı. As temel askerlik eğitiminde fiziksel durumumuzu güçlendiriyoruz. Bununla birlikte tam bir askeri disiplin içinde hareket etmeyi öğreniyoruz. Sağa sola dönüşler, rahat hazır ol gibi hareketleri hep birlikte askeri bir nizam içinde uyguluyoruz. Bunun dışında mekanik nişancılık eğitimi alıyoruz. Mekanik nişancılık eğitiminde komutanlarımız bilgi ve tecrübeleriyle bize en iyi şekilde silahlarımızı tanımayı öğretiyor. Bu eğitimler sayesinde görev yapacağımız yerlerde başarılı olacağız.
Mekanik nişancılık ve atış eğitimi, acemi askerlik döneminin ikinci haftasında başlayıp dördüncü haftasına kadar sürmekte. Eğitime dördüncü haftadan itibaren patlayıcı madde ve tuzaklarla mücadele eğitimi de ekleniyor.
Burada eğitilen erlerin birliklerinde yerine getirecekleri görevlerde karşılaşma ihtimalleri bulunan birçok tuzak biçimi var. Cansız olarak ele geçirilen yasa dışı örgüt üyelerinin vücutlarında yapılan tuzaklamalarla el bombası, tabanca, tüfek gibi silahların üzerinde bulunan tuzaklamalar bunlardan birkaçı. Komutanlıkta acemi erlere hayati önem taşıyan bu konularda son derece sistematik bir eğitim verilerek onların birliklerine göreve hazır bir şekilde gönderilmeleri sağlanmakta.
Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Kayıt. Afiyet olsun.
Sıra öğle yemeğinde. Asker adayları saat on iki otuzda öğle yemeği için toplanıyor.
Buyurun arkadaşlar.
Hep birlikte yenilen yemeğin ardından dağılan adayların saat on dörde kadar boş zamanları mevcut.
Acemi erlerimiz eğitim dışında kalan serbest zamanlarında okuma salonuna gelip günlük gazete ve dergileri takip edebilir ve diledikleri kitapları okuyabilirler.
Komutanlıkta asker adaylarına boş vakitlerini geçirebilmeleri için çeşitli alternatifler sunulmuş durumda. Günlük yayınlara ve birçok kitaba sahip kütüphane ile hazır yiyecek bölümü bünyesinde faaliyet gösteren kantin bunlardan sadece ikisi. Ayrıca altmış adet bilgisayara sahip olan Mehmetçik İnternet Salonu da acemi erlerin boş zamanlarını değerlendirmelerinde bir başka alternatif oluşturuyor.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Sinan Ulusoy, Bursa.
Sinan, eğitim dışında kalan serbest zamanlarınızda neler yapıyorsunuz?
Serbest zamanlarımızda genellikle Mehmetçik İnternet Kafe salonuna geliyoruz. Ailemizle ve arkadaşlarımızla iletişim kuruyoruz. Okuma ve çay evimiz var. Oraya gidip görsel gazeteleri okuyoruz. E, gazete, gazetelerle işte e, güncel olayları takip edebiliyoruz. Ve kitaplarımız var orada. Kitaplarımızla kitaplarımızı okuyup e, bilgi alıyoruz genellikle. Mehmetçik Gazinomuz var. Mehmetçik Gazinomuza gidip orada e, televizyon ve müzik dinleyebiliyoruz.
Alo? Nasılsın anne?
Acemi erlerimizin bazıları boş zamanlarını aile ve arkadaşlarını aramaya ayırırken, bazı erlerimiz ise bu süreyi spor yaparak geçiriyor. Erler bu faaliyetleri komutanlıkta bulunan halı sahada ve güç kazandırma parkurunda gerçekleştirmekte.
Seni tanıyabilir miyiz?
Çağatay Karçın, Kocaeli.
Çağatay, askerde bir gününüz nasıl geçiyor?
Saat altıda uyanıyoruz. Saat altı otuza kadar şahsi temizliklerimizi yapıyoruz. Yatağımızı topluyoruz, elbisemizi giyiyoruz ve kahvaltıya gidiyoruz. Saat yedi ile yedi otuz arası içtimamız yani yoklamamız alınıyor. Rahatsızlığı olan arkadaşlar komutanlarımız tarafından revire götürülüyor. Ve daha sonra saat on iki otuza kadar eğitim alanına intikal ediyoruz ve eğitimimizi görüyoruz. on iki otuzda öğle yemeğimizi yiyoruz ve on dörde kadar e, serbest oluyoruz. Ailemizi arayabiliyoruz. on dörtten sonra e, bazı eğitimlerimiz oluyor. E, Atatürkçülük dersi, üreme sağlığı dersi faaliyetlerinde bulunuyoruz. E, ve saat on sekizde akşam yemeğine gidiyoruz. Akşam yemeğimizden sonra yine e, saat on dokuz otuza kadar serbest oluyoruz, içtima saatine kadar. E, ve daha sonra e, kantinden e, ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. Ailemizle telefonda konuşabiliyoruz. E, ve saat on dokuz otuzda içtimamız alınıyor, yani yoklamamız. E, içtimamız, son yoklamamız alındıktan sonra saat yirmi ikiye kadar yine serbest oluyoruz, yani yat saatine kadar. E, bu saate kadar da pastanemizde vakit geçirebiliyoruz. Saat, e, kütüphanemizde kitap okuyabiliyoruz. İnternet salonumuzda ailemizle görüşebiliyoruz. Ve saat yirmi iki olduğunda yatağımızda oluyoruz.
Arkadaşlar, bugün Atatürk'ün ilkeleri konusunu işleyeceğiz.
Tugay'ın ana amaçlarından biri, acemi erleri vatanını ve ulusunu çok seven, Atatürkçü düşünce sistemine sahip ve cumhuriyetçi bireyler olarak yetiştirmek. Acemi erler bu amaca ulaşabilmek için komutanlıkta açılmış olan Atatürkçülük, okuma yazma ve aile planlaması ve üreme sağlığı kurslarına katılıyor ve kendilerini geliştiriyor.
Acemi erlerimizden biriyle askerlikle ilgili sohbet edeceğiz. Seni tanıyabilir miyiz?
Emre Seven, Erzurum.
Emre, askerliği burada yapıyor olmak nasıl bir duygu?
Gelmeden önce tedirginliklerim vardı. Komutanların nasıl davranacağı ile ilgili, eğitimin zorluklarıyla, gelecek askerlerimle uyum sağlayıp sağlayamayacağımla ilgili tedirginliklerim vardı. Ama geldikten sonra komutanlarımızı baba şefkatiyle göstermesiyle, yanaşmasıyla, eğitimlere yardımcı olup eğitimleri beraber başarıyla tamamlamamızla, diğer asker arkadaşlarımla karşılıklı bir sevgiyle, kardeş gibi bağlanmamızla o korkularım, tedirginliklerim hepsini mutluluğa bıraktı. Vatani görevimi burada layıkıyla şerefimle yaptığım için çok mutluyum, çok gururluyum.
Dört haftalık temel eğitimleri biten acemi erler, yapılan yemin töreninin ardından branşlarına göre altı hafta süreyle ihtisas eğitimine tabi tutulmakta. Erler branş eğitimi safhasında görev yapacakları birliğin özelliğine göre sınır, özel asayiş, asayiş, turizm, cezaevi koruma, muhabere ve askeri sürücü branşlarında eğitim alıyorlar.
Ve yemin töreni. Dört haftalık acemi eğitimini tamamlayan erler, dokuzuncu Jandarma Eğitim Alay Komutanlığı sancağının gölgesinde arkadaşlarıyla omuz omuza silah ve bayrak tutarak askerlik yemini ediyorlar. Asker aileleri de bu gururu evlatlarıyla paylaşabilmeleri için yemin törenine davet ediliyor.
Barışta ve savaşta. Barışta ve savaşta. Karada, karada, denizde ve havada, namusum üzerine and içerim.
Aileleri tarafından yiğit birer Mehmetçik olmaları için davul zurna eşliğinde askere gönderilen nice genç yeminlerini ederek altı haftalık branş eğitiminin ardından birliklerine gönderilecek ve bu vatanın yılmaz bekçileri olacak.